Düğünden sonra çevre köyleri de gezip sizin için yöresel şahane lezzetler tadacağız. Buradan çevre köylere gitmek çok kolay.
Hayır ya, gitmeyin ya. Bence siz gitmeyin.
Oh, mutfaktan mis gibi kokular geliyor. Evet, mutfağa doğru ilerliyoruz sevgili izleyicilerim. Ayvacık'ın en güzel özelliklerinden birisi de güzel manzarası.
Evet.
Hocam. Aa. Ah. Ah. Çok pardon, ben uyuyakalmışım.
Hadi bakalım o zaman. Yatma vakti, ha?
Ha? Hocam.
Ne var Nisan?
Yani bana şöyle bir temiz çarşaf falan vermeyecek misiniz?
Lazım mı?
Yani tabii olsa iyi olur ya.
İyi olur. Tamam. Hop. Tamam. Allah'ım ya. Duvarda uyuyanı da ilk defa görüyorum ha. Nisan.
Ha?
Canım orası duvar. Burası koltuk. Biz ne yapıyoruz? Duvarda değil, koltukta uyuyoruz değil mi?
Hı.
Hadi gel. Geç uyu hadi. Hadi. Şş, ne yapıyorsun sen?
Televizyonu açacağım.
Nasıl yani?
Ha, ben ses olmadan uyuyamam.
Anlıyorum ama ben de ses olduğu zaman uyuyamam biliyor musun? Ve burası benim evim olduğuna göre benim kurallarım geçerli. Hadi iyi geceler.
Olsun dökülsün onu öpen dudaklar. Oy farfara farfara, ateş düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, kız sana yalvara yalvara.
Ne oluyor ya? Nisan.
Ay.
Ne oluyor ya sabah sabah?
Ay ödümü patlattın ama.
Ya kızım deli misin sen ha? Saat kaç? Ben senden kahvaltı mı istedim? Sadece uyumak istiyorum. Anlıyor musun Nisan? Ben sadece uyumak istiyorum.
Ama ben böyle sabah çıktım gittim arabayla böyle şeyler kahvaltılıklar aldım. Çünkü dolabında tam takırdı böyle teşekkür babında yani.
Nisan bak bana teşekkür etmene gerek yok. Anlaştık mı? Eline sağlık, kahvaltı hazırlamışsın ama ben kahvaltı etmek değil uyumak istiyorum. Şimdi içeri gideceğim, uyuyacağım ve sen de şarkı falan söyleyip beni uyandırma. Tamam?
Kısık sesle söylesem.
Söyleme sen.
Peki.
İyi. O zaman kahvaltı edelim. Hı?
Geldi. Sinan Bey. Sinan Hocam.
Ne var?
Benim bir sorunum var.
Emin misin? Bir tane mi sorunun var?
Yani şu an bir tanesi çok önemli.
Nisan duş yapıyorum. Bir huzur ver ya. Bir huzur ver ya. Bir kere olsun rahat ver ya.
Ama işte benim de sorunum onunla ilgili. Benim tuvalete girmem lazım.
Bekle.
Ama bekleyemem ki. Zaten oradan şarıl şarıl su sesi geliyor. Ben tutamam ki.
Ya tamam. Of. Tamam bekle. Gidiyorum.
Ay.
Ya Nisan, bak tam diyorum ki ne kadar iyi kız, sana kahvaltı hazırladı. Ne kadar şeker, acaba sen mi fazla sinirleniyorsun ama ne yapıyorsun, ne ediyorsun, beni çileden çıkarıyorsun. O evini de bir an önce ilaçlat. Tamam.
Geldi adam. Yukarıda zaten.
Geç. Geç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.